Kahramanmaraş merkezli yıkıcı depremlerin ardından en çok etkilenen ilçelerden olan Nurdağı'nda görev yapan Nurdağ İlçe Milli Eğitim Müdürü Musa Yıldırım, asrın felaketi olarak adlandırılan iki büyük depremde biri öğretmen iki çocuğunu kaybetti. Kendisi ise enkaz altında kalarak yaralandı. Beş ay süren tedavinin ardından görevinin başına dönen Yıldırım, Nurdağ ilçesinde bulunan öğrencilerin daha iyi bir eğitim alması için her türlü imkanın seferber edildiğini ifade ederek tüm okulların eksiklerinin giderildiğini, eğitim ve öğretimle ilgili herhangi bir aksaklık olmadığını belirtti.
Olmadıkça konuşmuyor, teneffüslerde bile yerine katılmıyordu. Bir gün öğretmen sınıfa.
Asrın felaketinde etkilenen on bir ilden biri olan Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde kırk iki öğretmenin hayatını kaybettiğini ve içlerinde kendi çocuğunun da olduğunu belirten Nurdağ İlçe Milli Eğitim Müdürü Musa Yıldırım, okulların onarım ve işlemlerinin tamamlandığını ve eğitim öğretime hazır olduğunu söyledi.
İlçemizde efendim kırk iki öğretmen arkadaşımız rahmetli oldu, şehit oldu. üç aylık avukat bir kızımı kaybettim. Bir de müzik öğretmeni olan oğlumu kaybettim. Ben de beş ay tedavi gördüm. beş ay sonra geldim, göreve başladım. Yani enkazda kalmıştım. Yani Rabbim, Allah'ım bize bir ikinci ömür daha verdi. Allah kimseye göstermesin. Toplamda elli dokuz e, okulumuz var. sekiz tanesi konteyner, yedi tanesi prefabrik, diğerleri betonarme. Hafif hasarlıydı. Onlar da tamir edildi. on okulumuz sağlam çıktı. E, yirmi dokuz okulumuz da hafif hasarlıydı. Sağ olsun İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, YİKOP hepsi el birliği içerisinde tamirat yapıldı. Şu anda hepsi eğitim öğretime hazır durumda efendim. Depremden önce on bir bin iki yüz elli öğrencimiz vardı. Şu anda sekiz bin dört yüz elli öğrencimiz var. üç bin beş yüz yetmiş bir öğrencimizi e, kaybettik. Ya rahmetli oldu veya nakil oldu. Bunları ilerleyen süreçte rahmetleri bulmaya çalışacağız inşallah. Bizim efendim e, Gaziantep'in kendine has bir özelliği var. E, atanmışlarla, seçilmişlerle işbirliği yaparak nerede bir sorun varsa Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanımız, valiliklerimiz, kaymakamlıklarımız hepimiz işbirliği yapıyoruz. E, bu yirmi dokuz okulumuzun hafif hasarlıydı. Derhal hemen onarıma geçtiler. beş okulumuz e, tahkikatta, on üç okulumuz kullanılmaz durumda. Bu on üç okulumuzun yerine yedi tane okulumuzu prefabrik yaparak eşleştirme yaptık. Şu anda bize eğitim öğretim anlamında herhangi bir aksaklık yoktur. Tüm öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz ders başı yaptı, zil çaldı. Hepsi görevde.